Bana Da Öğret kanalından merhabalar. Bu videomuzda bir kalem aracını tanıtacağız ve bu dahili bir kalem aracı aslında Windows bilgisayarlarda. Ve şimdi bilgisayar ekranına dönüyorum. Bir PDF dosyası açalım. Evet. PDF dosyasını açtım. Mesela Fatih Pen'i çalıştıralım. Fatih Pen kaleminde dediğimiz gibi bir ekran yazma aracı. Ekranımızı yazdık. Diğer soruya geçeceğimiz zaman mecburen buradan Fatih Pen'i kapattığımda yazdığım yazı da gidiyor. Ya da Zoom'a diyelim. Hemen bir Zoom görüşmesi başlatalım. Anlık bir Zoom görüşmesi. Evet. Şuradan kameramızı kapatalım. PDF dosyamızı paylaşalım. Zoom'un kalemini açalım. Şimdi burada yine Veikk S640 grafik tabletimi kullanacağım yazı yazmak için. Tanıtım videosunu hazırlamıştık. Evet, kalem aracımı aldım. Diyelim ki önemli noktaları çizdim. Şıklarda işaretlememizi yaptım. Sorularımızı çözdük ve diğer sayfaya geçeceğim. Diyelim kalemimin tuşuna tıkladım. Diğer sayfaya geçtim. Yani diğer sayfaya geçiyorum ama bir önceki sayfada çözdüğüm çizgiler bizimle beraber gelmeye devam ediyor. Ne yapmak zorundayız? Mecbur bunu temizlemek zorundayız diyoruz. Öğretmenimiz demişti ki çözdüğüm soru oradaki sayfada kalsa. Biz de dedik ki bazı PDF araçlarında bu mümkün. Kendi kalem aracı üzerinde olabiliyor. Hemen mesela şurada kalemimizi gördünüz. Tıkladım. Çizimimi yaptım. Sorumu çözdüm diyelim. Şu an öylesine işaretliyorum. Sonra vay yanlış çözdün, doğru çözdün. Şu an onu hiç kontrol etmiyorum. İşaretlemelerimi yaptım. Diğer sayfaya geçeceğim zaman buradan yine kalemi kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Çözdüm. Diğer sayfaya geçiyorum. Bakın. İşaretlediğim şıklar orada. Tekrar geri dönüp baktığımda yine işaretlerim orada. Yani buraya bir işlem yapacak olsam, burada yalnız PDF üzerine taşmayacaksınız. Sadece PDF aracı olduğu için. Zoom'un da öyle bir artısı var. Buralar kenarda her tarafa yazabiliyorsunuz. Yani Zoom, Fatih Pen, bunlar ekran yazma aracı olduğu için ekranın her tarafına yazabiliyorsunuz. Bu ise direkt PDF üzerine ama çok da bir eksi değil. Diyelim ki çözümümüzü yazdık buraya, karalamamızı. Sayfa değiştirdik, geldik, yine orada bizi bekleyecek. Yine kendi silgisi mevcut.
Hemen buradan silebiliriz. Vurgulu özelliğimiz şu an mesela bu PDF üzerinde işaretlemiyor. Onun nedenini ben de bilmiyorum ama ders kitaplarımızın üzerinde vurgulamamızı yapabiliyoruz. Önemli noktaları yani fosforlu kalem şeklinde boyayabiliyoruz diyelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sonlandırıyorum bu görüşmelerimizi falan, yani fazlalık şeylerimizi kapatalım. Bunu da kapatayım. Hani direkt PDF üzerinde de yine çözümünüzü yapabilirsiniz. Şimdilik bunu da kapatıyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Hangi programı kullanıyoruz? PDF'yi açacak eskiden çoğumuzun klasik bir programı vardı. Adobe'nin Acrobat Reader'ını kullanıyorduk. Şimdi ise büyük markalar farklı firmalara, farklı programlara bağımlılığını azaltmak için kendileri de geniş bir ekosistem oluşturmak için birçok desteği kendileri sunuyor. Mesela Google Chrome, Firefox ve Microsoft Edge, yani Windows'un kendi internet tarayıcısı, Explorer'ın torunu diyelim. PDF dosyamızı sağ tıklayıp birlikte aç diyerek açmak istediğimiz uygulamayı seçebiliriz. Buradan tek seferlik seçeriz. İstersek bu seferlik Firefox'ta bunu açabiliriz. Bakın onun da bir PDF <clears throat> programı mevcut bünyesinde. Yine birlikte aç deyip Chrome'la açabiliriz. Ya da yine Adobe'nin programlarını ya da farklı firmanın programlarını kullanarak açabilirsiniz. Her zaman bununla açmak isterseniz de buradan özellikler deyip açabilirsiniz. Şimdi biz burada hangisiyle açıyoruz? Bakın tıkladığımda zaten altta sembolü çıkıyor. Hangisinin? Microsoft Edge. Yani Windows'un üzerinde gelen Microsoft Edge internet tarayıcısıyla biz bu PDF dosyamızı açıyoruz. Microsoft Edge aynı zamanda zaten Microsoft'un bir parçası olduğu için bize Microsoft Ink'le, yani Microsoft'un dahili kalemiyle beraber burada bir destek sunmuşlar bize ki çok çok pratik bir şey olmuş. Direkt yazdığımız yazılar üzerinde kalabiliyor. Bakın dosyayı kapattım, açtım, hala burada. İstersek hala üzerinde düzenleme yapabiliyoruz. Yani bugün dersim yarım kaldı. Yarınki dersime devam edeceğim. Aynı yazdığınız yazılar burada kalıyor ve aynı şekilde bir sonraki gün, bir sonraki haftadaki dersinize de kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Microsoft Edge internet tarayıcısı programıyla açarsak bunu nasıl her zaman için varsayılan ayarlayacaksınız? Onu gösterelim. Dosyamız üzerine sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Hemen burada bakın birlikte aç. Biraz önce tek seferlik yapmıştık ya bunu.
Bu sefer temelli. Tekrar yapalım. Sağ tıklıyoruz. Özellikler. Birlikte aç. Bizimki zaten şu an Microsoft Edge. Buradan sizinki değilse değiştir diyeceksiniz. Buradan Microsoft Edge'i seçtiğiniz zaman tamam diyeceksiniz ve artık bütün PDF dosyalarınız Microsoft Edge ile açılabilecek. Evet, bu Microsoft üzerinde bir özellik. Yani Microsoft Edge'i Apple ekosistemine kurduğumuzda orada da aynı desteği sunuyor mu tam olarak bilmiyorum. Ama zaten çoğunluğumuz, dünyanın çoğunluğu Windows kullandığı için birçoğumuz da bunu kullanıyoruz diye düşünüyorum. Sorularınız olursa, yardımcı olabileceğimiz herhangi bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca herkesinkini cevaplamaya çalışıyoruz. Hatta herkesinkini şimdiye kadar cevapladık. Kimseyi cevapsız bırakmadık. Yeni videolarla görüşmek üzere diyelim. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenip paylaşırsanız seviniriz. Başka bir videoda görüşmek üzere.